Yaklaşık bir haftadır evdeyiz ve zorunlu olmadıkça evden çıkmamayı tercih ediyoruz.
Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Gerekmedikçe kimse çıkmıyor.
Herkes diyor ki yani ne yapacağız bu hastalıktan kurtulmak için? Bu işin uzmanı olan insanları dinleyerek hareket etmeniz ve kendinize iyi bakmanız yeterli. Mesela brokoli, marul yiyin, lahana yiyin.
Eczane kuyruğu.
Azt nézd meg, hogy biztos száz százalék? Meg a magnézium nyilván.
Günlerdir burada ne limon var ne de patates var.
Yani işte Fransa'dan, Almanya'dan video paylaşmış aman market stoğu diye. Bence bu iyi bir örnek değil. Ee, yani on beş tane pirinç aldığınızda hayatta kalmış olmuyorsunuz. Lütfen bencilce hareket etmeyelim. Ee, diğer insanların da sağlığını düşünelim. Bir tane bezi alamadı diye ağlayan bir kadını düşünün. Bu gerçek yani. Neden yani on ay sanki hiçbir şekilde evden çıkamayacakmış ve kıtlık yaşanacakmış gibi davranıyorsunuz? Birbirimize anlayışlı olalım ve olabildiğince sağduyulu yaklaşmaya çalışalım bu olanlara. beş aylık yetecek kadar ürünü satın alıyorlar marketlerden. Atıyorum on tane yağ, işte ne bileyim on beş tane şeker. Bence buna gerek yok. Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, açıkçası çok keyifli bir şekilde videoyu maalesef açamıyorum. Ee, şu an Budapeşte'den sizinle konuşuyorum. Beni takip edenleriniz zaten bilir. Sizinle aslında Avrupa'daki koronavirüs önlemleri ile genel olarak e, ve Türkiye'deki edindiğim izlenimler ve aldığım bilgiler uyarınca deneyimlerimi ve izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıkçası bu süreçte e, çok fazla dikkatimi çeken şey oldu. Sizlerle bunları burada konuşmak istiyorum. Biz yaklaşık bir haftadır evdeyiz ve zorunlu olmadıkça evden çıkmamayı tercih ediyoruz. Yani zorunlu olmadıkça dediğim market ve eczane sebebiyle evden çıkıyoruz. Sizinle daha önce zaten bir video paylaşmıştım. O videomdan da izleyebilirsiniz. Bir hafta önce aslında burada her şey çok farklıydı. Daha doğrusu OHAL ilan edilmemişti ve insanlar gayet normal bir şekilde hiçbir şekilde maske takmaksızın ve virüsü ciddiye almaksızın hayatlarına devam ediyorlardı. Ancak sonra OHAL ilan edildi ve bu insanlara bildirildi. Sonrasında zaten biz önlemlerimizi almıştık. Bu virüsün konuşulmaya başladığı andan itibaren eşimin işi ve büyük şirketler çalışanlarını eve yollayarak evden çalışma sistemine geçmişlerdi. Ve benim de almış olduğum halihazırdaki kursumdan erteleme ile alakalı ya da askıda bırakma ile alakalı mail gelmişti. Ve biz elimizden geldiğince hiçbir şekilde evden çıkmıyoruz. Markete haftada bir gidiyoruz. Yani ihtiyacımız olan şeyleri almak için evden çıkıyoruz. Sizinle zaten arada bununla ilgili görüntüleri paylaşırım.
Şimdi her yerde olduğu gibi burada da hiçbir şekilde virüsü dikkate almadan, hatta öksürüyor numarası yaparak gezen insanlar da var. Ee, ama aynı zamanda full tedarikle e, sosyal mesafesini koruyarak yaşantısına devam eden insanlar da var. Burada marketlerde marketler sırayla almaya başladı. Markete öyle kafanıza göre artık gidemiyorsunuz. Ve eczaneler de aynı şekilde sıra ile almaya başladı. Çünkü sosyal mesafeyi artık korumamız gerekiyor. Budapeşte'deki, yani Macaristan'daki vakayı ise soracak olursanız, Macaristan'da şu an yetmiş üç tane tanı var ve yüz yetmiş civarı olması lazım en son. Karantina altında insan var. Bir tane ölüm var. İki tane de iyileşmiş bir vaka var. Dolayısıyla aslında şu an çok hızlı artmıyor diyebiliriz ölüm sayısı ve vaka sayısı. Ancak bir önceki videomda izlerseniz, bir önceki videomda sadece on üç tane vakadan bahsediyorken şu an aslında karantina altında yüz yetmişten fazla insan var. Böyle olunca biz de endişelenmeye başladık. Dediğim gibi aslında burada önlemler bir hafta öncesinde başlamıştı. Şirketler çalışanlarını eve gönderip e, kurslarda tatil etmeye ve e, yaşantı yavaş yavaş durmaya başlamıştı diyebilirim. O halde zaten hızlıca ilan edildi. Ve buna rağmen insanlar e, takmıyorsa takmıyor, yani geziyor, dolaşıyor, hani maske de takmıyor. Biz Budapeşte'de yaşayan insanlar olarak ve diğer tanıdığım arkadaşlarım evden gerekmedikçe çıkmıyoruz e, ve hijyenimize olağanüstü şekilde önem göstermeye çalışıyoruz. Mesela bugün ben markete indim ve ürünlere bir sürü insan dokunduğu için onları hiçbir şekilde dezenfekte etmeden dolaba yerleştirmiyorum ya da kullanmıyorum. Ee, öncelikli olarak onları güzelce ıslak böyle deterjanlı ya da hani sirkeli bir bezle, sizin o tercihiniz, kendi tercihiniz, siliyorum. Sonrasında dolaba yerleştiriyorum. Hani bu aşamaya da geçtik. Ee, onun dışında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu gerçekten benim çok dikkatimi çekiyor. Hani market stoklama denilirken aslında bir stok yapmıyormuşuz, onu fark ettim. YouTube'da birkaç tane video izledim ve birkaç insanla konuştum. beş aylık yetecek kadar ürünü satın alıyorlar marketlerden. Atıyorum on tane yağ, on, on beş tane un, on beş tane baklagil, işte ne bileyim on beş tane şeker. Bence buna gerek yok. Yani biz haftalık olarak alışverişimizi yapıyoruz. Çünkü diğer insanların ihtiyaçlarının önüne geçmemek için. Ben e, o an ihtiyacım bir haftalık olarak yağsa bir haftalık olarak alıyorum. Biliyorsunuz ki hiçbir yerde şu an marketler kapatılmadı. Ya da hiçbir ülkeden stoklarının tükendiğiyle alakalı bir bilgi gelmedi. Evet, e, tükenen ürünler var. Yani şöyle söyleyebilirim, buna da tükendi denilemez aslında ama mesela iki gündür biz limon bulamıyoruz. İşte ne bileyim üç gündür zeytinyağını markette bulamıyoruz. Ama bu bizim denk gelmememizle alakalı muhtemelen ya da e, çok sık getirmemeleriyle alakalı. Ama buna panik olup işte ürünler tükeniyor, ben e, ürünlerimi stoklamalıyım şeklinde ve mantığında hareket etmiyoruz. Dediğim gibi bir haftalık alışverişimizi yapıyoruz.
Ve böylece haftada bir evin sadece bir üyesi dışarı çıkarak market alışverişini yapıyor. Yani benim burada demek istediğim aslında Avrupa'da önlemler çok önce alınmış olmasına rağmen burada da dikkate almayan insanlar var. Ama Türkiye'deki gördüğüm ve buradaki gördüğüm, e, insanların ortak özelliği çok fazla panik yapıp, e, ürünlerin stoklanması gibi bir durum. İhtiyacın olanı al lütfen. Yani ihtiyacın olmayanı aldığında ihtiyacı olan insan gittiğinde o markette o ürünü bulamıyor. Böyle bir problem oluyor. Bunları paylaşmak istiyorum. Ee, dediğim gibi aslında alınması gereken önlemler çok basit. Sosyal mesafenizi korumanız lazım. Misafir kabul etmeyip misafirliğe gitmemeniz lazım. Ee, açık alanlarda da olsa ben tercih etmiyorum açıkçası. Hiçbir şekilde dışarı çıkmamanız lazım. Sadece zorunlu ihtiyaçlarınız, yani eczanedir, market gibi ihtiyaçlar için çıkmanız lazım. Yaşlılardan gençler olarak uzak durmanız lazım. Ve insanları paniğe sevk etmeden doğru bildiğiniz bilgiyi paylaşmanız lazım. Ben de o sebeple size Budapeşte'den bu videoyu paylaşıyorum. Burada kimse bu durumu önemsemiyor değil. E, aksine herkes bilincinde, ancak e, dediğim gibi her yerde olduğu gibi, Türkiye'de de olduğu gibi, İtalya'da da olduğu gibi virüs yokmuş gibi hayatına devam eden de çok insan var. Bence bunu yapmamalıyız. Bu virüsü ciddiye almalıyız. Yani öncelikle ben işin uzmanı değilim. Ee, gerçekten insanların bu kadar panik olup birbirini rahatsız etmesinden çok sıkıldım. Yani brokoli yiyin, brokoli bulamıyorsanız marul yiyin, lahana yiyin. Yani yeşil sebzeler yiyin. Kendi bağışıklık sistemimi bir şekilde korumam gerekiyor. Bir gün hasta olsam da en azından diyeceğim ki ya ben elimden gelen her şeyi yaptım, dikkat ettim, uzmanları dinledim, doktorları ve devletimizi dinledim ve elimden geleni yaptım. Bütün dünyada küresel bir e, salgın olduğu için aslında global, yani genel bir doğru var aslında bu konuda. Bütün uzmanların, bütün dünyadaki uzmanların ve doktorların söylediği sosyal mesafenizi koruyun, beslenmenize dikkat edin, bol bol sebze ve meyve yiyin. Dışarıya gerekmedikçe çıkmayın. Elinizi güzelce yirmi saniye minimum yıkayın. Dışarıda iseniz, elinizi yıkama durumunuz yoksa dezenfektan ürünleri kullanın. Bol bol meyve yiyin. Bu konu toplum sağlığını ilgilendiriyor. Birbirimize yardımcı olmalıyız diye düşünüyorum. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.